Işıl, bu videoyu YouTube'a koyacağım.
Hayır, yüzümü gösterdim ama hayır ya.
Tamam mı? Bak. Yakın çekim de yaptım.
Hayır, yüzümü göster.
Bak.
Ergen.
Şimdi bak. Beni dinle beni. Bak bu videoda söylüyorum şimdi. Yıl 2022. 2013'te bu videonun bedeli 500 lira.
Ne?
Emin ol.
2010, 2024'te 1500 lira. 2025 10.000 lira.
Beni de çek. Hello.
Şimdilik.
2030'da bu videoyu 30.000 liraya alırım senden. YouTube'a koyacağım. Silmem için 30.000 lira. 2030 iyi mi? 2030 iyi değil mi? 2032'ye 2032'de bir tane araba alırım.
İyidir iyidir.
Araba. Şaka yapma.
Şimdiki telefonum, sonraki telefonum.
Evet, şimdiki telefonu göster.
Benimki iPhone 6.
6. iPhone 6.
Ergen. Sergen.
Evet, çek çek. Çek sen. Yap hareketlerini. Bütün hareketlerini hepsini yap. Yapabildiğin bütün hareketleri yap. 3 yıl sonra sana pazarlık yapacağım ben.
Ne yapıyorsun? Wiggle wiggle.
Bir dakika.